Edeceğiz.
Yani Kaf suresinin e, bütünüyle ilgili yani birkaç e, not ve bir e, birkaç hatıra paylaşmak istiyorum. Şimdi e, yani Mekke e, döneminde nazil olan surelerden biri. Şimdi benim için mesela Zeyd Bin Sâbit'in Kaf suresiyle olan bir hatırası var. Hani manidar gelir bana. Zeyd Bin Sâbit e, babası altı yaşında vefat eden biri. Medine'de Buas Savaşı var. İslam Medine'ye gelmeden önce Evs ve Hazreç kabileleri birbirlerini boğazlıyorlar. İki kardeş kabile ama birbirine düşman, birbirlerini öldürüyorlar.
Hı hı.
E, Buas Savaşı'nda e, Zeyd Bin Sâbit'in babası Sabit bin Dahhak da o, o savaşta ölenlerden. Şimdi altı yaşında e, babasız kalan bu dünyada bir çocuk ve İslam gelmemiş henüz. E, ne biliniyor? İşte bu dünya hayatı var, bu kadar. Ondan sonra ölüm, ölümden sonra meçhul.
Evet.
E, altı yaşında bir çocuk, babasız kalmış bir çocuk. Düşünelim. Artık bir daha hani babasına kavuşma e, yani ümidi yok. Ondan sonra on yaşındayken e, Zeyd Bin Sâbit İslam Medine'ye geliyor. E, Musab bin e, Umeyr'le, malum Akabe biatlarıyla birlikte.
Hı hı.
E, Zeyd Bin Sâbit de e, on yaşında bir e, çocuk olarak Müslüman oluyor. Musab bin Umeyr'den İslam'ı e, öğrenip Müslüman olanlardan biri. Çok da zeki, hafızası çok e, güçlü bir şey, e, genç. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Zeyd artık on üç yaşında ve otuza yakın ayeti ezberine almış. Zaten Efendimiz vefat ettiğinde Kur'an'ın tamamı ezberinde olan e, rivayetlere göre dört isimden biri Zeyd Bin Sâbit.
Evet.
Sonrasında da malum işte Kur'an'ın mushaf olarak e, ayetlerin bir araya e, getirildiği heyetin başındaki isim.
Hı hı.
Şimdi on üç yaşında Efendimiz'e takdim ediliyor Neccaroğullarından bir genç olarak ve diyorlar bu işte otuz sure ezberinde bu gencin diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlardan birini bana okur musun diyor. Zeyd Bin Sâbit Kaf suresini okuyor Efendimiz'e. İlk buluşmalarında, ilk tanışmalarında Kaf suresini okuyor. Bana çok manidar gelir. Yani niye Kaf suresini okudu Zeyd? Başka sureler ilk aklına gelen sure niye Kaf suresi oldu? Çünkü Kaf suresi öldükten sonra diriliş üzerine bir sure.
Evet.
En başta kafirlerin inkar edişleri, bu karışık bir iştir. Nasıl hani toprak olduktan sonra insan tekrar e, dirilir diye e, itirazları, ona bütün bir yaratılışı. Zaten insan nasıl topraktan gelip insan oldu? Bir bunu düşünün. Gökler, yer, e, bütün bunlar nasıl var oldu ve bunun e, yani gök kubbenin altında ve yerin üstünde bu hayat, e, bu varoluş nasıl devam ediyor? E, onu düşünmeye e, çağırıyor. Ondan sonra da dönüp işte Ahmet kardeşimin e, okuduğu ayetler insanın kendi yaratılışı üzerine odaklanma. Ondan sonra değil mi hayat yolculuğu, iki şahit yanında olarak e, ve sonra şey e, ölüm e, sarhoşluğunun gelişi, sonra sura üfürülüş ilahir ve hesap günü cennetlikler, cehennemlikler, onların e, işte Rablerinin huzurundaki halleri e, tarifle e, ilerliyor e, sure.
Evet.
E, Zeyd e, için e, düşünelim, o altı yaşında babasını yitirmiş bir çocuk için e, o, onun gözüyle bakarsak ve babasıyla bir daha e, göremeyeceğini, kavuşamayacağını düşünüyor. Öldükten sonra çünkü bir hayat e, olduğu bilgisine sahip olmayan o günkü Medine'nin e, anlayışı, e, itikadı çerçevesinde burada haşir inancı, öldükten sonra diriliş, on yaşındaki bir çocuğun, altı yaşından itibaren babasız kalmış bir çocuğun e, yani ruhunda nasıl bir menfez açıyor? Yani nasıl onun ruhuna bir huzur, bir inşirah veriyor? Yani bunu anlıyoruz ki o yüzdendir ki demek ki Kaf suresi, hani Zeyd'in, o babasız Zeyd'in e, ruhunda öyle bir şifa e, olmuş ki Efendimiz bana ezberlediğin surelerden birini okur musun dediğinde e, Zeyd Bin Sâbit e, bu sureyi okuyor.
Hı hı.
Kaf suresini.
Evet.
Evet. Ve okuduğumuz ayetlerde de inşallah ilerleyen e, bölümde konuşacağız. Evet, ölüm e, ve öncesi, sonrası, dolayısıyla da e, bu hayatı da ölüm gerçeğini e, göze alarak yaşamak.
Hı hı. Dolayısıyla anlattığınız hikayeden hareketle ölümün e, bir acı olay elbette ki bir sızıdır ama ötesinde ise bir kurtuluş, bir felaha ermekten de bahsedebileceğimiz ayetler midir hocam?
Evet, evet. Bir noktada söyleyeyim Emre'den önce, bir de ben kendi yaşadığım şey,
Tabii, evet, tabii, tabii, estağfurullah.
Tabii buyurun.
anneannem merhum, Allah e, gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet
O da bunu duymuş Kaf suresi ile ilgili. Yani Zeyd bin Sabit'e nasıl on üç yaşındaki e, o veya on yaşındaki ilk o, e, Musab bin Umeyr'in nasıl bir e, deva olmuşsa, anneannem merhum da seksen küsür yaşında vefat etti. Yani sekerata e, girmeden önce dedi ki sekerata girdiğimde burada var ya ölüm sarhoşluğu geldiğinde diye bana dedi Kaf suresi okuyacaksınız.
Allah rahmet eylesin. Hı hı. Çok güzel.
Ve evet, Kaf suresini e, işiterek e, kulakları Yasin'le birlikte Kaf suresi, bu iki sureyle vefat etti.
Hı hı.
Bu dünyayı e, terk etti ama şey e, hiçliğe gitmedi elbette, surede anlatıldığı üzere e, yolculuğu başka alemlerde e, doğru devam etti.
Evet. Evet.